Hiç yoksa atıl durumdan kullanılabilir hale getirdi.
Hem doğaya katkı hem bütçeye katkı.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Bugün aslında nar ağacın bir düğünü gibi büyük emekler vererek ortaya çıkardığımız bu sergi gerçekten bana göre ve şimdiye kadar aldığımız övgülere göre gerçekten görülmesi gereken bir sergi. 3-4 dal üzerinde yaptık. İpek kozası bizim ağırlığımızdı. Rattanlarımız yine öyle, örücülük üzerine, kağıt rölyeflerimiz, ahşap boyamalarımız. Bunlar gerçekten görülmeye değer. Her biri gerçekten çok emek isteyen ve zevk gerektiren ürünler. Lütfen herkes çıkıp çıkıp gelip görsün. Herkes kendi evine bir gelir sağlayacak. Buradaki ürünlerin %80'i satılık. Dileriz hakkını bulur.